Merhaba arkadaşlar. YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Kadıköy Sürücü Kursları direksiyon sınavı uygulama alanındayız. Direksiyon sınavı uygulama alanı 50. Yıl Tahran Lisesi'nden başlayarak kısa bir sınav turu yapacağız. Sınav turundan sonra da veya şimdi önce de L Park, Paralel Park ve 25 metre geri geri gelme parkurunu tamamlayıp tam bir sınav provası yapacağız. Arkadaşlar sınav burada başlıyor. 50. Yıl Tahran Anadolu Lisesi. Anadolu Lisesi'nin içerisinde o gün sizin için sınav komisyonu, atanan komisyonla beraber tanışma faslı var. Bir saat diyelim ki 11'de sınavınız var. Yarım saat önce bu alana geliyorsunuz, sınav başlangıç alanına. Sınav giriş belgeniz var. TC kimliğiniz yanınızda olması lazım. Bir de K sınıfı sürücü belgenizle birlikte burada hazır bulunuyorsunuz. Daha önce eğitim aldığınız zaten kursunuzun hocası burada. Aracınız da burada. Onunla beraber burada sınav başlangıç noktasında buluşuyorsunuz. Sınavda evraklarınız kontrol edildikten sonra araca bindik. Şimdi önce parklarımızı yapacağız. Sonra da sınav turumuzu atacağız. L park alanına doğru giriyorum arkadaşlar. L parka girerken mümkün olduğu kadar bu L'nin uzun kısmına ortalı girin. Ortalı girip devam ediyorsunuz. L'nin sonuna kadar gidiyorsunuz. Şu sağdan direkler var. 1, 2, 3. direğe kadar, yani direğin sonuna kadar gidin. O alanın sonuna geldiğinizde duruyorsunuz. Dururken durmadan önce tabii ki sinyal vermeyi unutmayın. Arkadaşlar L parkta durmadan önce sağ sinyal, sonra yön sinyali verdik sağa doğru gireceğimiz için ve geri geri geliyorum. Arkadaşlar dün de videomuzda anlatmıştık. Geri geri gelirken arka kelebek camından bakıyorum. L direğini gördüğümde duracağım. Geri geri gelmeye başladım. L park direğini görünce durup sonra tam sağ yaptığımda arabam kendiliğinden zaten o doğru yere L'nin kısa kuyruğuna doğru AVM parkı gibi düşün. Oraya doğru girecek. Sonra sol aynadan yine kontrol ediyorum. Ve L'ye paralel bir şekilde şu anda girdim. Geri geri devam edeceğim. Nereye kadar? Arkadaşlar burası bir garajmış gibi düşünün. Garajın kapısı kapanana kadar geriye doğru gidin. Çok da geriye gitmeyin çünkü arkada da bir sarı çizgi var. O sarı çizgiye geçerseniz sınavda başarısız sayılıyorsunuz. Sonra yine sağ sinyalimi verdim. Çıkış sinyalim bu. Sağa doğru döneceğim için yön sinyali. Yön sinyalini vererek tekrar L park alanından çıkıyorum. L park alanından çıktıktan sonra ikinci parkım paralel parka yöneldim arkadaşlar. Burada tabii ki aracın içerisindeki direksiyon komisyon başkanı sizi yönlendirebilir. Yani nerede nereye park etmeniz gerektiğiyle ilgili. 3 numaralı park boş. Hepsi boş aslında. Ben şimdi bugün 3 numaralı ve 1 numaralı parka doğru gideyim. Hepsi boş olduğu için. Burada paralel bir şekilde park direklerinden yarım metre falan uzakta gidiyorum. Sonra park etmeye yaklaştığımda park yerime sağ sinyalimi yine unutmayacağım arkadaşlar. Önemli bu. Çünkü durmadan önce kanunen de 2918 sayılı Karayolu Trafik Kanunu'na göre sinyal vermelisiniz. Duruş sinyali bu. Sonra arka kapı camının köşesine getirdim P direğini.
Geri vitese takıyorum. Yön sinyalim açık. Sağa geri sola geri yapacağım. Önce tam sağ geri geri gidiyorum. Sol aynadan bakıyorum. Birinci direği gördüm. Sonra ikinci direği de gördüm. İkinci direkten sonra da 1,5 metre daha gördükten sonra duruyorum. Sağ aynamı aşağı indirdim. Tam sol yapıp aynadan kontrol ederek geri geri geliyorum. Arkadaşlar içeriye girerken sağa geri sola geri bu bir manevra sayılıyor. İçeride de sağa geri sağ ileri sola geri iki manevra hakkınız var. Fakat eğer iki manevra gerekmiyorsa yapmanıza gerek yok. Şu anda arabam çok güzel park etti. Sağa geri sola geri yaptım iki manevrada ama eğer park etmemiş olsaydım, yani parkta bir sıkıntı olsaydı tekrar böyle sağ ileri giderek ne yapıyordum? Arabamı daha düzgün bir şekilde yapabilirdim. Peki paralel parkımı da yaptıktan sonra yine yön sinyalini veriyorum ve park alanından çıkıyorum. Arkadaşlar park yerinden çıkarken sonsuz manevra hakkınız var. Yani ileri geri ileri geri istediğiniz kadar gidip gelebilirsiniz. Şimdi 25 metre geri gelme parkuruna geliyorum arkadaşlar. İşte hemen sol tarafımda 25 metre parkur var. Bakın iki tane direk var. Bu iki direğin arasından dümdüz gideceğim. 25 metrenin sonunda yine durmadan önce sağ sinyali vermeyi unutmayın. Sağ sinyalimi verdim. 25 metre geri gelme parkuruna ve parkurun sonuna kadar geldim. Başına geldim daha doğrusu geri gelmeye. Yine sinyali vermeyi unutmadım. Geri giderken sinyal vermenize gerek yok. Herhangi bir sinyal gerekmiyor. Parkurun sonuna kadar dümdüz bir şekilde gidiyorum. Yani yavaş yavaş gidebilirsiniz. Eğer aracınız sağa sola gidiyorsa yine sağa sola düzeltmeler yapabilirsiniz. Burada önemli olan yandaki, sağdaki ve soldaki çizgilere dokunmadan, dümdüz onlara değmeden direklerin arasından geçip 25 metreyi bitirmeniz. 25 metre paralel, 25 metre geri geri gelişi bitirdikten sonra bu direkler aracın önünden görmeden direksiyonla oynamayın. Bakın birazdan göreceksiniz. Evet, bu direkler yani tamamen parkurdan çıktım. Sonra da sol sinyal verip aracınızı sola doğru yönlendirin. Ve artık içeride, yani okulun bahçesinde yapacağım aktivitelerim bitti. Ne yaptım? Önce L parkımı yaptım. Sonra paralel parkımı yaptım. Şimdi de geri geri geldim 25 metre. Artık sınav güzergahında kısa turumu atacağım. Kısa tur atacağız arkadaşlar. Fazla uzun sürmeyecek ama sonuçta çok kalabalık oluyor hafta sonu cumartesi pazar okul. O kalabalık olduğu için de kısa tur yeterli oluyor. Şimdi okuldan çıkarken arkadaşlar burada bir bayrakçı var. Sizi yönlendirecek. Yani sol şeride çıkın. Tabii yine de siz kontrol edin sağ yola çıkmadan önce. Burada yine sol sinyal vermeseniz sınav kuralıdır bu arkadaşlar. Mecbur istikamet diye düşünmeyin. Vara yoğa sağa sola sinyal verin. Peki ışıkları kontrol ediyoruz. Sınav güzergahındaki Bütün trafik işaretlerini biliyor olmanız lazım. Çünkü trafiğe çıkan sürücüler trafik kurallarını bilmeli, biliyor olmalılar ki zaten biliyorsunuzdur. Yine trafik işaret ve işaretçilerin de anlamını da biliyor olmaları lazım. Burada solda 60. Yıl Parkı var. Parkın sonundan, yani ikinci ışıklardan sola dönüyoruz arkadaşlar. Güzergahı da biliyor olmanız lazım. Bu parkın sonundan sola döndüğümüzde zaten solumuzda bir bisiklet yolu belirecek. O bisiklet yolunu takip edin. Bağdat Caddesi'ne doğru çıkıyoruz yolda. Bağdat Caddesi'ne çıkarken bu ara yolda arkadaşlar yaya geçitleri var tabii ki. Yaya geçitlerinde kural şudur. Eğer ışık varsa ışığa, polis varsa polise, yani trafik görevlisi varsa ona, yoksa burada burası gibi mesela kontrolsüz bir kavşak var. Burada eğer yaya olsaydı durup yol vermeniz gerekiyor. Yani eğer yaya kontrolsüz yaya geçidi varsa burada geçiş hakkı yayanındır. Durarak yayaya yol vermemiz gerekiyor. Peki devam ediyoruz arkadaşlar. Tabii dikkatli olun. Sağdan soldan girişler var yola. Bu 60. Yıl Parkı, yani solumuzdaki gül bahçesi bitene kadar gidiyoruz. Bahçesinin duvarı bitene kadar gidiyoruz. Nereye kadar? İşte Bağdat Caddesi'ne çıkıyor burası. Bağdat Caddesi Göztepe ışıklara çıkıyoruz. Göztepe ışıklardan sola döneceğiz arkadaşlar. Buraya kadar geliyorsunuz. Yine sol şeritte kalın. Soldaki direklere yakın gidebilirsiniz. O ayrım yapan bisiklet yolu direklerine. Yani sonra burada bekliyoruz arkadaşlar biraz. Burada da çok önemli bir şey var. Eğer sola dönerken sol sinyal vermezseniz yine sınavda sıkıntı olur. Yani çünkü sinyal vermek zorundayız arkadaşlar. Bu yön sinyallerini unutmayın. Döndüğünüzde yine hemen soldaki şeritten bisiklet yolunun yanında devam ediyoruz. Evet. Şimdi birkaç tane bisiklet yolunun yanındaki, yani giderken yoldaki Bağdat Caddesi'ndeki trafik levhalarına, işaretlerine bakalım. Bunları da tabii sorabilirler. Sağ tarafta durmak ve duraklamak ve park etmek yasaktır levham var. Solda bisiklet yolunu belirten bir başka trafik işaretim var. Yine 50 maksimum hızı gösteriyor. Onun üzerinde ana yol tali yol kavşağı varmış ileride. Bundan bahsediyor. Bunları da biliyor olacağım. Yine yaya geçidine yaklaşırken yavaşlayacağım. Arkadaşlar bugünkü turumuzu kısa sınav turu yapacağız. Yani genelde hafta sonu cumartesi pazar kalabalık olduğu için bu yani yetişmiyor. 35 dakikadır sınavın tamam süresi. 35 dakikalık sürede sınavınızı bitirmeniz gerekiyor. Bu yüzden de böyle bir kısa turla halletmiş olacağız. Burada bakın sahil yolu yazıyor. Biz oradan sahil yolu yazan yerden soldan devam edip tekrar sola dönüp Sınav turumuzu bitirmiş olacağız. Peki burada yine sinyalinizi vermeyi unutmayın. Sola dönerken tabii solda bisiklet yolu var. Bisiklet yolundaki bisikletlilere yine yol vermek durumundayız. Peki döndük arkadaşlar. Tekrar aşağı doğru nereye? Sahil yolu istikametine gidiyorum. Sahil yolunun orada ışıklardan tekrar sola dönüp sınav başlangıç alanına dönmüş olacağım. Buralarda da tabii yine sağdan soldan yola çıkışlar olabilir. Bunlara dikkat ediyorsunuz. Her zaman sınav süresi de sınav sırasında önünüzdeki aracın arka lastiklerini kaybetmeyin arkadaşlar. Durduğunuzda bile öndeki aracın arka lastikleri görünüyor konumda olmalıdır. Yani takip mesafesi önemli. Sınav turunda yapmanız gereken 4 tane şey var arkadaşlar. 1. Kırmızıda geçmeyin. 2. Dönüşlerinizde sağa sola şerit değiştirirken yön sinyallerini unutmayın. Öndeki aracı takip ederken ona çok yaklaşmayın. Bir de arkadaşlar en önemlilerinden birisi şerit ihlali yapmayın. Şeridin iki çizginin arasında sürün. Bu 4 şeyi yaparsanız sınav turunda herhangi bir sıkıntı çıkmaz. Yine okula doğru yaklaştığım için tekrar sol şeride geçiyorum. Işıklardan sonra 50. Yıl Tahran Anadolu Lisesi'ne geldim. Ve tekrar liseye girip sınavı sonlandıracağım arkadaşlar. Bugünkü videomuz burada bitecek. Arkadaşlar YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın tabii. Girip bu videoyu seyredin öncelikle. Videoyu seyretmeniz lazım. Size seyretmenizi istiyorum. Çünkü gerçekten gerekli. Önceden hani neler olacağını, sınava girdiğimde neler yaşayacağımı biliyor olmak sizin için daha kolay olacak. YouTube kanalımıza girip kanalımıza abone olup videolarımızı beğenirseniz memnun oluruz. Peki o zaman bugünlük bu kadar diyoruz. Buraya sınav başlangıç alanına geldim. Artık sınav bitti. Duruyorum. Ondan sonra da arabamı P el freni çekiyorum. Park haline alıyorum ve kapatıyorum. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. İyi günler. Hepiniz hoşça kalın.